Eğer bir gün aşık olursam o kız okuyacaktım besteni.
Şunlar neymiş, bunlar neymiş? Ay.
Webmegon'dan herkese merhabalar. Bu hafta webmgon.com'da öne çıkan haberle karşınızdayız. Uzun süredir birçok kişinin merakla beklediği 4N1K İlk Aşk dizisi bu
3 milyar. En az 3 milyon uzak duracaksın benden.
İstanbul'un en güzel manzarasına
cuma dizi severlerle buluşuyor. Öte yandan 4N1K dizisinin oyuncu kadrosu da oldukça dikkat çekiyor. İşte dizinin konusu ve merak edilen diğer tüm detayları. Genç yazar Büşra Yılmaz'ın çok satan kitabı 4N1K, dizi olmadan önce iki film olarak beyaz perdede sinema severlerle buluştu.
İşin içine girmeye başladıktan sonra ilk kitabımın dizisi başlayacak. Aşk var, gençlik var.
Kitapla aynı adı taşıyan iki film kısa sürede gişede önemli bir başarı elde etti ve şimdi kitap dizi olarak ekrana
Aşk bir kabusu uyandıran kişidir. Ve arkadaşlar.
Kanka sen de biz yanlış anlamadan kızı bırak istersen ha.
gelmeye başlıyor. Uzun süredir Fox TV'de başlaması beklenen dizinin yayın tarihi henüz yeni belli oldu. Buna göre 4N1K 6 Temmuz Cuma günü saat 20'de ilk bölümüyle seyirciyle buluşuyor. Bu arada 4N1K dizisinin oyuncu kadrosunda Gözde Mutluer, Burak Yörük, Atakan Hoşgören'in yanı sıra Sina Özer, Cihan Şimşek, Cemrehan Karakaş ve Eslem Akar gibi isimler yer alıyor. Zengin oyuncu kadrosuyla dikkat çeken dizi için daha birçok ünlü isim kamera karşısına geçti. Yaz boyunca ekrana gelecek olan Gençlik dizisinin yapımcılığını Fabrika Yapım üstleniyor. Ayrıca 4N1K İlk Aşk dizisinin senaryosunu Ferhat Ergün kaleme alırken yönetmen koltuğunda ise Murat Onbul oturuyor.
İstanbul'un en güzel manzarasına karşı kahvemi yudumluyorum.
Ay büyü mü yaptırdı bu sana ya?
Ay, ay Zeliş ne yapıyorsun ya?
Bu arada videomuzda yer alan linki tıklayarak 4N1K dizisinin dikkat çeken diğer tüm detaylarına ulaşabilirsiniz.
Sana seni daha mutlu edebileceğimi söylemiştim.
Sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak içinse kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Prensin kalbi heyecandan yerinden çıkacakmış gibi atmakta.
Zorla güzellik çok da güzel olur.
Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın.
Yaprak size hala söylemedi sanırım. Neyi söylemedin Yaprak?
Hoşça kalın.
Sırık artık benim erkek arkadaşım. Ne?